Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Otobüs, tren, uçak ve gemi gibi ulaşım araçlarında namaz kılınabilir mi? Kılınırsa nasıl kılınmalıdır? Bu soruların cevabını sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, otobüs gibi ulaşım araçlarında farz namazlarını kılmak caiz değildir. Çünkü otobüste kıyam ve kıbleye yönelme gibi namazın şartları yerine getirilmiş olmaz. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem binek üzerinde nafile namaz kılmıştır. Dolayısıyla binek üzerinde, yani otobüs üzerinde veya uçak, tren üzerinde nafile, sünnet namazlar kılınabilir. Nasıl kılınır bu durumda? Oturarak kılınır, baş işaretiyle, ima ile kılınır. Kıble istikameti neresidir? Araba nereye gidiyorsa, otobüs nereye gidiyorsa kıble de orası demektir. Bu nafile sünnet namazlar için geçerlidir. Peki farz namazları ne yapmamız gerekir? Değerli kardeşlerim, namaz her Müslümanın hayatının merkezinde olması gereken çok önemli bir ibadettir. Biz bütün işlerimizi namazımıza göre ayarlamamız gerekir. Dolayısıyla bir yolculuğa çıkmadan önce mümkünse namaz vakitlerini ayarlayıp ona göre otobüse binmek gerekir. Ayrıca otobüs firmasına şu talebimizi iletmemiz gerekir. Ben sizinle yolculuk yapmak istiyorum ama falanca namaz vakti otobüste geçme durumu var. Bu durumda siz mola verecek misiniz? Mola vermenizi talep ediyorum diye iletirsek, birkaç kişi bunu yaparsa onlar da ona göre hareket ederler. Mesela bizim Erzurum firmalarından Esadaş firması var. Allah sebep olanlardan razı olsun. Özellikle sabah ve akşam namazlarına mutlaka özel namaz için mola veriyorlar. Diğer namazlar zaten molalara denk geldiği için kılınabiliyor. Ben de talebelik dönemimde bunu yapmıştım. Mesela İzmir'de oturduk bir dönem. Oraya gidip geliyordum. İzmir arabalarına bile bu talebimi ilettiğimde namaza durdular. Ancak bu konuda bizim biraz fedakarlık yapmamız gerekiyor. Nasıl? Şu şekilde. Mesela ben mola verildiği zaman abdestimi alırdım. Abdestimi bozmadan beklerdim. Namaz vakti girdi ve arada mola verilmeyecekse şoföre rica ederdim. 5 dakika namaz molası verebilir misiniz? Benim abdestim var zaten. Seferiyiz, 2 rekat namaz kılacağım. 5 dakikanızı alır. Mola verebilir misiniz diye tatlılıkla rica ediyordum. Genelde mola veriyorlardı. Ancak ben namazı kılıp geri geldiğimde bazı amcalarımız daha otobüsten yeni iniyor. Lavabo nerede abdest almam lazım diye soruyorlardı. Bu doğru bir şey değildir. Tedbirimizi alacağız. Sadece farzı kılacağız aşağıda. Zaten otobüste nafile namazları kılabiliyoruz. Bunu az önce söyledik.
Hocam diyeceksiniz, tedbirimizi aldık ama otobüs durmadı veya trene bindik, trenin durma şansı yok veya uçağa bindik, başka çaremiz yok, uçağı havada durdurma şansımız yok. Bu zaman ne yapmamız gerekir? Değerli kardeşlerim, birinci seçenek koridorda ayakta namaz kılmaktır. Bu mümkün değilse, ki genelde mümkün olmaz, o zaman yine koridorda oturarak secdeleri yaparak oturuyoruz, secdeleri yaparak namaz kılmaktır. Bu da mümkün değilse, orası çok kirlidir, seccademiz yoktur veya müsait değildir. O zaman oturduğumuz koltuğumuzda yine kıblemiz otobüsün gittiği veya uçağın gittiği istikamet olmak üzere oturduğumuz yerde ima ile, yani baş işareti ile namazımızı kılarız. Evvela niyetimizi yapıyoruz, tekbirimizi alıyoruz, ellerimizi bağlıyoruz. Rükû yaparken kafamızı şöyle eğiyoruz. Rükûdan kalkınca böyle yapıyoruz. Secdeye varırken kafamızı daha aşağı yapıyoruz. İlla böyle eğilmeye de gerek yoktur. Baş işaretiyle kılınıyor çünkü. Böyle başımızı yere eğiyoruz. İlla başımızı bir şeyin üzerine koymamız da gerekmez. İma ile namazda. Bunu da söylemiş olalım. Bu şekilde namazımızı kılıyoruz. Nerede? Otobüste, trende ve uçakta. Ancak tedbirlerimizi alacağız. Bir de namaz vakti çıkmadan otobüsten indik. O zaman yine tekrar kılacağız. Bunu da söyleyeyim. Ama namaz vakti geçtiyse Allah kabul etsin. Gemide durum biraz daha farklıdır. Gemide kişi ayakta kıble istikametine dönerek namazını kılar. Genelde gemilerde zaten mescit oluyor veya kıble tarafı belli oluyor. Bu durumda kişi ayakta kılabilir. Çok alabora oluyorsa, kişinin kafası dönüyorsa oturarak da kılabilir. Diğer üç mezhepte öğle namazıyla ikindi namazını, akşamla yatsı namazını cem etme imkanı vardır. Diğer mezhepteki kardeşlerimiz bunu biliyorlar zaten. Kimse bu arada çıkıp da efendim hadisi şerif var, Resulullah cem edermiş, siz niye cem etmiyorsunuz demeyin. Hanefi alimlerimiz bunların hepsini değerlendirmişler. Bütün rivayetleri, bunların hepsinde delili vardır. Hanefi mezhebinde olanlar dediğimiz gibi yaparlar. Diğer mezhepte olanlar da diğer mezheplerin o ruhsatıyla amel edebilirler.